Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yiyeceğiz? Acı toprağımız var, yumurtamız var ve Almanların böyle değişik bir karışık bir salatası var. Bakalım. Tadına bir bakalım. Nasıl bir şeymiş? Seveceğiz mi? Bakalım. Koyalım soslarından da. Çok bunların yemeklerini sevmiyorum ama bir deneyelim yine de. Bakalım. İçinde ton balığı, yeşillik, turp var. Bilmediğim bir şey burada böyle. Bu bilmiyorum ne olduğunu. Bilmiyorum. Ve mısır var içinde. Diyet salatası. Şunu bilemedim ne olduğunu. Domates varmış içinde. Şunu bilmiyorum ne olduğunu. Şifa niyetine yiyelim.
Yeşil fasulye de varmış içinde. <clears throat> Taze fasulye. O nohut da varmış. Nohut da değişik bir şey çok. Hiç benlik bir şey değil. Ne tadı ne tuzu var.
Anne. Geliyorlar, yoldalar. Yakın.
Video çekiyorum. Biraz sonra bitiyor.
Ha?
Tamam.
Anne. Çantam nerede?
Sana verdi mi? Şunu da yem kızımı yolculuğa hem camiye gidiyor.
Merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm.
Hı?
Selamun aleyküm dedim.
De.
Hı?
De.
Dedim.
Dedin mi?
Ya.
Duydunuz mu arkadaşlar? Benim kızım size selamun aleyküm dedi.
Ben buradayım. Yani yüzümü göstermem böyle gel. Şöyle. Görünüyor muyum?
<laughs> Ya görünüyorsa.
Hı?
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah severek ve beğenerek izlemişsinizdir videomu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olun. Like, yorum yapın lütfen.
Like atın. Bye bye.
<laughs> Kızımın acelesi var.
Bye bye.
Ben yolculamam gerekiyor onu. Sizi seviyorum.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay.